Ya hep beraber ya hiçbirimiz demeliyiz. Sevgili dostlar, bugün sizlerin huzuruna çıkmadan önce yaklaşık 2 sene önce ki adaylık açıklamamda bu kürsüde neler söylemişim ona bir bakmak istedim. O eski notlarımı, konuşma notlarımı buldum. Şimdi çok kısa satır başları ile onları sizlere hatırlatacağım. Çünkü sizlerin huzuruna 2 yılını tamamlamış bir il başkanı olarak ve il başkanı adayı olarak çıkıyorum. Örgütlere kararların yeterince danışılmamış olması, tepeden inme emir komuta zinciriyle kararların alınmış olması ve bunun sonucunda birçok hatanın gerçekleşmiş olmasıdır diye söylemişiz. Her koşulda, devamında da şunu demişiz. Her koşulda ön seçimi savunmaktan çekinmemeliyiz. Ön seçimi dillendirdiğimizde genel merkezin o seçim bu seçim değil savına karşı ön seçimi olmaz. Hepinizin bildiği üzere partimizin 39. olağan kurultay süreci kapsamında ilçe kongrelerimizi tamamladık. Şimdi hep birlikte Giresun İl Kongremize hazırlanıyoruz. Cumhuriyetimizin 2. yüzyılının bugünlerinde hepimizi yeniden tarihi bir sorumluluk bekliyor. İl kongremizi çok zorlu ve tarihi bir dönemde gerçekleştiriyoruz. Partimiz son kez muhalefette seçime gireceği bu süreçte büyük bir kuşatma altındadır. 19 Mart sivil darbesi ve kayyum dayatmalarıyla yargı kıskacına alınmaya çalışılmasına rağmen Cumhuriyet Halk Partisi örgütlü gücüyle dimdik ayakta durmaktadır.
Masa başında, kapı arkasında siyaset yapmayacak, partimizin siyasetini alanlara, köylere, fabrikalara, iş yerlerine ve tek tek evlere taşıyacağız demişiz. Ve akabinde de şöyle demişim. Hiç kimse unutmasın ki, herkes bilsin ki ne kimsenin adamı ne de kimsenin adayıyım. Dar bir yapının, birkaç kişinin belirlediği birilerinin değil, örgütün il başkanı olacağıma söz veriyorum demişim. Olmaktır diye söz vermişiz. Baktığınızda bunlar gerçekten çok iddialı sözler. O dönemle karşılaştırırsanız eğer, herhalde bu sözler o dönemin genel merkezinin hiç hoşuna gitmemiştir. Şimdi sizlerin karşısına alnı açık, başı dik bir şekilde durabilmenin mutluluğunu yaşıyorum. Çünkü Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında az sayıda il başkanımızla birlikte, gerçekten çok az sayıda il başkanımızla birlikte, Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel ve Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun etrafında kenetlenerek partimiz ve ülkemiz adına tarihi bir değişim hareketini başlattık. O günlerde bu adaylık konuşmasını yaptığımda ve akabindeki kongre konuşmasında o dönemin genel merkez yöneticileri tarafından üstü kapalı ve açık açık uyarıldık. Ben, il yönetimim, ilçe başkanlarımızla birlikte bu büyük değişim dalgasının en ön saflarında yer almanın gururunu ömrümüz boyunca taşıyacağız. Bizler 2 yıl önce adaylar ön seçimle belirlensin dedik. Gerek belediye başkanlarının, gerekse il genel ve belediye meclis üyelerinin ön seçimle belirlenmesi yönünde güçlü bir irade ortaya koyup birçok kişinin önünü açmaya çalıştık. İlde 5 tane adaylı bir ön seçim yaptık. İl Genel Meclisi'nde yine 5 adaylı bir ön seçim yaptık. İlçelerde yine yapabildiklerimizle ön seçimler yaptık.
Ve son yerel seçimlerde de partimiz Türkiye'nin birinci partisi olurken bizler de örgütümüzün, ilçe yönetimlerimizin ve parti üyelerimizin olağanüstü gayretleriyle şehrimizin nüfus bakımından %70'lik kısmını yöneten belediyeleri kazanarak bir başka tarihi imzaya hep birlikte attık. Geldiğimiz noktada bu değişimi artık iktidara taşımamız gerektiği gerçektir. Yegane amacımız da budur. Kıymetli ailem, hepimiz çok iyi biliriz ki Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset koltukla değil, emekle, alın teriyle ve sadakatle yapılır. Genel Başkanımızın da her fırsatta vurguladığı gibi burası baba ocağıdır. Bizim gücümüz oturduğumuz koltuklardan değil, örgütümüzden gelir. Görevde olduğum her gün, her an, her nefeste partim adına bu ilke ve anlayışla çalıştım. Geçen 2 yılda tüm Giresun'u, tüm ilçelerimizi karış karış dolaştım. Bunun en yakın tanıkları da sizlersiniz. İlçe başkanlarım, kadın kollarım, gençlik kollarım, parti emekçisi yol arkadaşlarım. Evet, tek bir an bile tereddüt etmeden partimin başarısı için tüm gücümle çalıştım. Çünkü bu bayrak yalnızca bir partinin değil, bir halkın onurunun ve umudunun bayrağıdır. Bugün buradan ilan ediyorum, yeniden adayım.